Mardin Masalı. Dünya üzerinde türlü türlü alemler varmış. İnsin, cinsin, Ademoğlu ve büyülü yaratıkların birbirlerine karışmadan yaşadığı alemlerin birinde cinler padişahı Haşmetli Sarayı'nda çok mutsuzmuş. Mutsuzluğunun sebebi bir türlü geçiremediği diş ağrısıydı. Cinler aleminde bir Lokman Hekim olmadığından bu alemin ileri gelenleri padişahın diş ağrısını geçirmek için ona hikayeler anlatmaya karar vermişler. Ne hikaye anlatırlarsa anlatsınlar diş ağrısını bir türlü geçiremediler. Padişahın mutsuzluğu giderek katlanıyordu. Derken içlerinden biri, "Yüce padişahımız, uzak diyarlarda insanlar aleminde çok ilginç bir şeye rastladım. İzniniz olursa size de göstermek isterim. Belki o zaman dişinizin ağrısı geçer" demiş. Padişah heyecanla ne olduğunu sordu. Cin, "Padişahımız, bir elmanın iki yarısı gibi birbirine benzeyen dünyanın en yakışıklı erkeği ve dünyanın en güzel kızını size göstermek istiyorum" demiş. Padişah sormuş, kimdir bunlar? Cin demiş ki, biri Adıyaman Bey'inin oğlu Mir Mahmud, diğeri Tunus'ta Katran ülkesinin padişahının kızı Seva Haciyan. Cinlerin padişahı onların hemen buraya getirilmesini emretmişti. Cinler ikisinin de kulaklarına uyku boncukları damlattılar. Bu şekilde onlar uyku halindeyken padişahın sarayına taşıdılar. Padişah uyuyan bu iki kişiyi görünce gözlerine inanamamış. İkisi hakikaten bir elmanın iki yarısı gibi birbirlerine benzeyen dünyanın en güzel kadını ve erkeğiymiş. Boncukları çıkartın da uyansınlar. Birbirlerini gördüklerinde ne yapacaklarını merak ediyorum demiş padişah. Ve olacakları izlemeye başlamış. Kız ve oğlan uyanmışlar. Elbette nerede olduklarını anlayamadılar. Şaşkınlık ve korkuyla karşısındakinin kim olduğunu tam soracakken daha gözleri birbirine değdiği an aşık olmuşlar. Öyle bir aşk ki sanki hayat ağacının son yaprağı düşmüşçesine aşk içinde erimişler. Ruhları birbirinin ruhunu gezmiş gibisine büyüleyici o andan sonra sabaha kadar kim olduklarını, nerede yaşadıklarını sorup öğrenmişler. Ve birbirlerine parmaklarındaki yüzükleri vererek uyandıklarında nerede olursa olsun buluşacaklarına söz vermişler. O sırada cinler padişahı uyku boncuklarının tekrar kulaklarına atılıp gençlere evlerine götürülmesini emretmiş. Bu iki genci öyle sevmiş ki padişah emrindeki cinlere şöyle emir vermiş. Onları öyle narin taşıyın ki bir kuşun sırtındaki tek bir tüy bile kıpırdamasın.
Sabah oldu. Mir Mahmud kan ter içerisinde uyandı. Sağına dönmüş Seva Haciyan yok, sola dönmüş yok. Tam bunun bir rüya olduğuna inanacakmış ki parmağındaki yüzüğün değiştiğini fark etti. İşte o an büyük bir sevinçle babasının yanına koştu. Babacığım, bugüne kadar senin yanına kendimle ilgili bir istek için hiç çıkmadım. Öyle bir şey oldu ki ruhum bedenime, bedenim bu aleme sığmıyor dedi. Babası hayırdır oğlum demiş. Babacığım, uykumda bir kız gördüm. Görür görmez aşık oldum. Babası, oğlum rüya görmen çok normal. Rüya yorumcularımızı çağıralım, yorumlasınlar rüyanı demiş. Fakat oğlan, babacığım gördüğüm şey rüya değildi. Söyler misin bana hangi rüyada yüzükler değişir? Rüya yorumcuları buna ne cevap verir? Babası bunu duyunca çok şaşırdı. Hiçbir cevap veremedi. Bu kez de annesine danışmış. Fakat annesi de hiçbir cevap veremedi. Aslında hem annesi hem de babası ne olduğunu anladılar. Fakat dile getirmeye cesaret edemediler. Mir Mahmud derdinden hastalanıp yataklara düşmüş. Ben eğer bu ömrün bekçisiysem ömrümü feda edeceğim kişi Seva Hacıyan'dır. Ya onu bulacağım ya da bu ömrümden vazgeçeceğim demiş. Ve sonunda tacı tahtı bırakıp zamanı gelmemiş bir aşkın peşine düştü. Babası elbette buna razı gelmedi. Fakat oğlunu ikna edemeyince yolda ona destek için birilerini gönderdi. Mir Mahmud yedi gün yedi ay yedi sene güneye gitti. Sonra yedi gün yedi ay yedi sene kuzeye, yedi gün yedi ay yedi sene doğuya, yedi gün yedi ay ve yedi sene batıya gitmiş. Bu zaman içerisinde babasının gönderdiği destekçiler de kayboldu. Sonunda bir gün bir derenin kenarında koyunlarını otlatan bir çobanla karşılaşmış. Sohbet etmeye başladıklarında aslında çoban zannettiği genç adamın çoban değil, çok zengin bir bey olduğunu öğrenmiş. Neden bu kadar varlıklıyken kendi koyunlarını güttüğünü merak eden Mir Mahmut'a, bir kıza gönlümü kaptırdım. Öyle güzel ki bırak insanları, cinler bile onun için kavga ederlermiş. Yılda bir kere bu derenin kenarına geldiğini duydum. Onu bir defa görebilmek için her gün kendimi otlatmaya getiririm koyunlarımı. Kızın adı Seva Hacıyan'dır ve yılın hangi günü buraya geldiğini bilmiyorum. Bir umut onu görebilmek için her gün geliyorum demiş çoban. Peki bu kız nerede yaşar diye sormuş. Çoban yolu tarif etti. Buradan bir günlük yürüme mesafesinde yüksek duvarların çevrelediği bir sarayda yaşar. Her gün batımında bahçeye çıkar ama onu görebilmek imkansızdır. Çünkü duvarlar öyle yüksektir ki oraya çıkılamaz diye cevaplamış çoban.
Mir Mahmud bir beyin oğlu olduğu için iyi eğitim almış zeki bir adammış. Önce gidip ufak tefek işler çalışarak para biriktirmiş, sonra biriktirdiği parayla kendisine iri çiviler satın almış. Bu çivileri duvara belirli aralıklarla çakarak kendine bir çeşit merdiven inşa etmiş. Ancak birkaç gün sonra duvarın en tepesine ulaşabilmişti. Bahçede gün batımını izleyecek olan Seva Haciyan için saray halkı bahçeyi donatırken Mir Mahmud'un heyecanı doruk noktasına ulaşmıştı. Derken merdivenlerden peri kızı gibi Seva Haciyan görünmüş. Tam o sırada günün son ışıkları Mir Mahmud'un yüzüğüne değerek Seva Haciyan'ın gözünü almış. Kız korkuyla nöbetçilerine derhal saçı sakalı birbirine karışmış bu adamın yakalanmasını emretti. Nöbetçiler aceleyle Mir Mahmud'u yakalayıp kızın huzuruna getirdiler. Mir Mahmud döndü. Beni tanımadın mı diye sordu. Saçı sakalı birbirine karışmış Mir Mahmud Seva Haciyan tanıyamadı. Mir Mahmud yüzüğünü gösterip kendisini tekrar tanıtsa da Seva Haciyan onun yüzüğünü çalmış olabileceğini söyledi. Senden tek bir ricam var. Bana bir berber ve bir hamam verirsen o zaman sana kendini gösterebilirim demiş Mahmud. Seva Haciyan oğlanın isteğini kabul etmiş ve bir saat sonra Mir Mahmud tüm o eski görüntüsünden arınmış. Zerafetine kavuşmuş olarak kızın karşısına çıkmış. Seva Haciyan Mir Mahmud gördüğü an mutluluktan yere yığılarak beni affet, hoş geldin demiş. Mir Mahmud kızı bulmak için geçtiği zorlu yolculuğu anlatıp kızı babasından o akşam istemiş. Ben Mir Mahmud, Adıyaman Bey'in oğluyum. Kızınızla evlenmek, ömrümü ona adamak isterim. Sizin de rızanız olursa ömrüm artık onun ömrüdür demiş. Seva Haciyan'ın babası, bizim için varlık beylikte değil yürektedir. Söz hakkı kızımdadır. Eğer gönlü varsa seninle evlenir demiş. Masalın burada mutlu sonla biteceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Masalın burada mutlu sonla biteceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Seva Haciyan evlenmek için tek bir şartı olduğunu söyledi. Annemin bir elbisesini düğünümde giymek isterim ama yıllar içinde elbise sandıkta beklerken fareler bu elbisenin bir karışını yemiş. Bana bu elbisenin dikildiği Kaytana Hanedanı'nın kumaşından dört parmak getirirsen seninle evlenirim dedi. Mir Mahmud, değil dört parmak, dört yüz top kumaşı senin ayaklarının önüne sererim. Yeter ki bana bu kumaşı nereden bulabileceğimi söyle demiş. Kız cevap veremeyince Mir Mahmud Kaytana Hanedanı'nın kumaşını bulmak için yeniden yollara düşmüştü. Kayseri'den Yemen'e bakmadığı şehir, girmediği pazar kalmamış. Ama bırakın kumaşı bulmayı, kumaşın adını duyan dahi yokmuş. Mir Mahmud yıllarca kumaşın peşinden koşmuş durmuş. Aramadığı yer, sormadığı fani kalmamış. Bir gün artık çok yorulduğu bir sırada bir ağacın gölgesinde soluklanmak için oturdu. Ağacın dallarına o sırada iki güvercin kondu. Güvercinler kendi aralarında konuşurken Mir Mahmud şaşkınlık içinde onların konuşmasını anladığını fark etti.
Geçenlerde pazarın üzerine uçarken Mir Mahmud diye birinden bahsettiklerini duydum. Aşkının peşinden koşup nihayet sevdiğini bulmuş ama sevdiği kız ondan imkansız bir şey istemiş. Diğer güvercin sordu. Ne istemiş ki kız ondan? İnsanoğlunun bilmediği, üretemediği, sadece cinlerin dokuyabildiği Kaytana Hanedanı'ndan kumaşını istemiş dedi. Diğer güvercin tekrar eklemiş. Cinlerin yaptığı bir kumaş insanoğlu çarşısına satılmaz ki demiş. Keşke bizi anlasaydı da ona bizden düşen üç tüyü almasını, bir tüyü yakıp gideceği yeri bulacağını, diğerini yaktığında başka aleme geçebileceğini, son tüyü yaktığında da cinlerin ülkesini bulabileceğini söyleyebilseydik. Kuşlar kendi aralarında konuştuktan sonra uçup gittiler. Uçarlarken yere üç tane tüy düşürdüler. Aşık olan insanoğlu yetmiş iki milletin ve yetmiş iki lisanın üzerine bir yerde olduğu için tıpkı Hazreti Süleyman gibi her türlü varlığın lisanına da vakıf olmuş artık. Bizim Mir Mahmud da öyle aşıkmış ki kurdun, kuşun, insin, cinsin lisanını bilir hale gelmiş. Mir Mahmud yerdeki üç tüyü aldı. Hemen birini yaktı. O anda kendisini bir denizin kenarında buldu. İkincisini yaktı. Denizin içinden kocaman bir deniz atı çıkıp Mir Mahmud'un yanında durdu. Deniz atının üzerine çıkıp üçüncü tüyü de yakınca denizaltı ile birlikte ışık denizinde yüzmeye başlamış ve bir süre sonra kendini başka bir alemde bulmuş. Vardığı alemde bir evin kapısını çaldı. Kapıyı bir kadın açmıştı. Kadın Mir Mahmud'u görür görmez bir çığlık atıp onu hemen içeri almış. Ey Ademoğlu, senin cinler aleminde ne işin var? Seni burada görürlerse öldürürler demiş. Mir Mahmud kadına derdini anlattı. Kadın ise, vaktiyle bir Ademoğlunu gönlümü vermiştim. O yüzden insanları çok severim. Kaytana Hanedanı'nın kumaşını en iyi buranın padişahın kızı dokur. Senin için ondan isteyebiliriz ama birazdan üç oğlum gelecek. Ve seni burada bulduklarında ne söylersem söyleyeyim onaylayacaksın. Yoksa seni öldürürler demiş. Mir Mahmud bunu kabul etti ve tam o sırada kadının üç oğlu kapıdan girdiler. Burada insanoğlu kokusu alıyoruz. Nerede o diye bağırmış üç delikanlı cin. Anneleri hemen araya girip durumu anlattı. Sevgili evlatlarım, babanızla tanışmadan evvel insanlar aleminde bir Ademoğluna aşık olmuştum. Ondan bir oğlum oldu ve yıllarca sizden sakladım. Kardeşiniz beni ziyarete geldi dedi. Oğlanlar kardeşlerine sarılmışlar ve neden burada olduğunu sormuşlar. Mir Mahmud hikayesini onlara da anlattı ve padişahın kızından dört parmak Kaytana Hanedanı'na kumaş almak istediğini söylemiş. Birlikte saraya gitmişler ve padişahın kızından dört parmak kumaş aldıktan sonra sözde kardeşleri onu insanlar alemine geri taşımışlar.
Mir Mahmud kardeşlerine sarılıp onlarla vedalaştı. Elinde kumaşıyla Seva Hacıyan'ın sarayına girip kumaşı sevdiği kıza sunmuş. Yeni gelen kumaşla elbise onarıldı ve kırk gün kırk gece süren bir düğünle evlenmişler. Gökten üç elma düşmüş.
Gökten üç elma düşmüş.
Biri aşıkların başına, biri bu masalı yazana, biri de bunu okuyana.
Biri aşıkların başına, biri bu masalı yazana, biri de bunu okuyana.